Dinar Şairler Grubu içindeyim. Türk Ocakları ve Dinar Şair Yazarlar Derneği üyesiyim aynı zamanda. Gururla söylüyorum. Ertuğrul Başkanım çağırdığında Isparta'dan evet geldim. Evet, ben e, pek katılamıyorum. Annem rahatsız olduğu için. İki şiir okuyacağım kısa ama yarısı türkü yarısı şiir. Bende saz yok. Şiirimin bestesi Sayın Mustafa Kabak'a ait. Ona da selam gönderiyorum. Onu söylemeyi unuttum, özür diliyorum. Gazi Meclis kuruldu. Türk'ün iman özünden. Korkmadan yürüyoruz Atatürk'ün izinden. Ya istiklal ya ölüm varlığımız sözünden. Korkmadan yürüyoruz Atatürk'ün izinden. Cumhuriyet ülküdür Balkanlardan Altay'a. Selam şanlı orduya, selam büyük ataya. Dünyanın mazlumları aydınlığa uyandı. Hürriyetin çınarı bir asıra dayandı. Ellerde al sancaklar, gençler engeli yendi. Hürriyetin çınarı asırlara dayandı. Cumhuriyet ülküdür Balkanlardan Altay'a. Selam şanlı orduya, selam büyük ataya. Hürriyet ateşinin közünde yanacağız. Cehaleti ilimle, bilimle yeneceğiz. Sırat-ı müstakimle, hak ile döneceğiz. Atamız gönüllerde özlemle anacağız. Cumhuriyet ülküdür Balkanlardan Altay'a. Selam şanlı orduya, selam büyük ataya. Selam şanlı orduya, selam olsun ataya.
Evet. Bu, bu şiir, bir kısa şiirim var. Bunun da bestesi Afyon Dinarlı Ozan, Ozan Güngör Mercan hocama ait. Bunu da okuyayım. Evet, Afyon olarak gurur duyuyoruz. yirmi dokuz Ekim'de kuruldu Cumhuriyet. İstiklal dedi atam, bugün günlerden vatan. Tam bağımsız Türkiye, ölümüne hürriyet. Nice başlar verildi, şehit düştü nice can. İstiklal dedi atam, bugün günlerden vatan. Ay yıldızlı bayraklar göklerinde süzülür. Gurbetine düşenler hasret çeker üzülür. Mor pembe bahçelerde huzur ile gezilir. Gül ve bülbül misali sevdalıdır can canan. İstiklal dedi atam, bugün günlerden vatan. Teşekkür ederim.